Sev kızım.
Kedicik.
Bak nasıl sevdiriyor kızım kendini sana.
Belki de kendini sevdirmek için öyle yapıyor.
Otur yanına öyle sevdir. Sev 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 sev.
Oy oy, dur gitme. Ay.
Pisicik nereye? Sev kızım.
Çok tatlı.
Sev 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 sev.
Ay.
Ama sadece başını sev, tamam mı? Diğer taraflarına dokunma.
Tamam.
Kızabilir yani. Kızım niye öyle yapıyor biliyor musun? Bit dolu ya, kaşınıyor.
Niye? Hı.
Şimdi hep bitleri sana bulaştı.
Ay.
Yok kardeş, şaka yaptım kızım. Sev sev sev. Çömel çömel çömel.
Ay baba.
Bir şey yapmaz kızım, çömel. Ha sev sev.
Köpekler böyle daha sakin oluyor.
Ha?
Niyeyse. Kedi. Kedi.
Pisicik nereye pisicik? Pisicik nereye? Dur Mina sevsin seni. Dur.
Hı? <laughs> Ne yapıyorsun?
Tamam yeter bu kadar, bay bay yap.
Ay, bye bye kedicik. Bye bye.